Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde süreklilik konusunu işleyeceğiz. Önce sürekliliğin kelime anlamının ne olduğunu size söyleyeyim. Eksi dört noktasındaki fonksiyonun çizmeye başlıyorum arkadaşlar. Elimi, kalemimi hiç kaldırmadan bu çizime devam ediyorum. Eksi iki noktasına geldiğimde kalemimi kaldırmak zorundayım. Sonra gidip tekrar üç noktasından kalemimi koyup devam ediyorum çizmeye. Sürekli çiziyorum, sürekli çiziyorum. Ama buraya geldiğimde yine kalemimi kaldırmak zorundayım. ikinin görüntüsü farklı bir değermiş çünkü. Burada bir boşluk bırakıyorum. Aslında bu bir noktadır. Sizin görmeniz için büyük bırakılmış. Buradan sonra tekrar devam ediyorum ve dörde kadar fonksiyonun grafiğini çizmiş oldum. Peki elimi nerelerde kaldırdım? bir. Eksi iki noktasında kaldırmak zorunda kaldım. Çünkü eksi birden bitti. Eksi birde bitip üçten başlayacağı için kalemimi kaldırıp üçe koydum. Oradan devam ettim. iki. iki noktasında da kalemimi kaldırmak zorunda kaldım. Çünkü iki noktasında başka bir görüntüye ait. Sonra ikiden sonra tekrar devam ettim. Bakın sürekli çizdiğim yerleri tekrar çiziyorum. Eksi dört, eksi iki aralığında sürekli çizdim. Eksi ikide kaldırdım. üçten yani eksi ikinin sağ tarafından başladım çizmeye. ikiye kadar sürekli çizdim. ikide kaldırdım. ikiden dörde kadar da sürekli çizdim. Dolayısıyla kaleminizi kaldırmadan çizdiğiniz yerler sürekli çizilmiş yerlerdir. O zaman biz ne anlayacağız? Bir fonksiyonun x sıfır noktasında limiti varsa x, x sıfır noktasına giderken fx fonksiyonunun limiti sağdan bakıldığı kritik nokta olduğunu düşünün. Yine x, x sıfır noktasına soldan bakıldı fx fonksiyonu. Limiti varsa biz fonksiyonun limiti vardır ve limit değeri neyse odur diyorduk. Burada arkadaşlar sağ ve sol limitleri eşit olan nokta da var. Mesela ikinin solundan yaklaşsanız da sıfıra gidiyor, sağından yaklaşsanız da sıfıra gidiyor. Ama bu noktada fonksiyon sürekli değil. Neden? Çünkü kalemi kaldırıp yukarıda işaretlediniz. Delik olduğu yerlerde veya kırılmış olduğu, kopmuş olduğu yerlerde fonksiyon sürekli değildir arkadaşlar. Peki ne olmalı? Aynı zamanda x sıfır noktasında görüntünün de limit değerine eşit olmalı. Yani bu görüntü burada değil de burada olsaydı o zaman iki noktasında da süreklilik olurdu. Demek ki sağ ve sol limitlerin eşit olması yetmez. Bu limit için yeterlidir. Bir de fonksiyonun görüntüsünün o limit değerine eşit olması gerekiyor. Bu üçü birlikte sağlanıyorsa Veya kısaca limitli ve görüntü de limite eşitse fonksiyon o noktada süreklidir denir. Bakalım arkadaşlar, fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre fx fonksiyonunun süreksiz olduğu kaç tane tam sayı noktasında limiti yoktur? Bakın ne diyor? Bir de limitinin olmadığı yeri soruyor. Eksi iki noktasında fonksiyon nedir arkadaşlar? Süreksizdir. iki noktasında nedir? Süreksizdir. Ama iki noktasında limiti vardır, sıfırdır. Eksi iki noktasında sol limit eksi bire gidiyor. Sağ limit artı üçe gidiyor. Eksi iki noktasında limit yoktur. Dolayısıyla bizden istediği fonksiyonun süreksiz olduğu eksi iki ve artı iki değerleri için e, ne sordu? Kaç tane tam sayı noktasında limiti olmuyor. Limiti olmayan sadece eksi iki. Kopan noktaları istiyor arkadaşlar. Cevabımız eksi iki olacaktır. Burada eksi iki noktasında süreksiz olmasına rağmen limitinin olmadığını söyledik arkadaşlar. Yani eksi iki istiyor bir, bir tane nokta. Burada yeri gelmişten, yeri gelmişken bir hatırlatmada bulunalım arkadaşlar. Burada eksi dört ve artı dört kapalı aralığı diyor. Yani eksi dört noktasında ve artı dört noktasında fonksiyon sürekli midir? Arkadaşlar eksi dördün sol tarafında fonksiyon olmadığı için sadece görüntüye ve sağ limite bakılır. Fonksiyonun sağdan görüntüsü eksi bire gitmiş. Yani fonksiyonun eksi dört noktasında sağ görüntüsü fonksiyonun eksi dört noktasındaki görüntüsüne eşit ve ikisi de eksi bire gittiğine göre bu fonksiyon sağdan süreklidir denir ve sürekli olduğu sayı grubuna da eklenir. Mesela kaç noktada sürekli ise hangi tam sayılarda süreklidir, bu tam sayıların toplamı nedir ya da kaç tanedir dediğinde eksi dört noktasında fonksiyon süreklidir diyeceğiz. Bunu e, bir sürü matematikçi tartışıyor arkadaşlar kendi aralarında. Biz en iyisi müfredatta yani Milli Eğitim kitabından e, bir alıntı yapalım. Orada nasıl anlattıysa onu kabul etmek zorundayız. Çünkü soran Milli Eğitim kitabına göre soracak. Şimdi o parçayı alıp buraya yapıştıracağım. Bakın bu Milli Eğitim'den, Milli Eğitim kitabınızdan bir sayfa arkadaşlar, sürekliliğin sonlarına doğru. Yan tarafta eksi bir üç kapalı aralığında tanımlı bir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. F fonksiyonunun sürekli olduğu en geniş aralığı bulunuz demiş. F fonksiyonunun grafiği incelendiğinde eksi bir ve üç arasında sürekli olduğu görül-, görülür. Yani <clears throat> burada herhangi bir kopma ve delinme yok arkadaşlar. Peki asıl önemli olan kritik noktalar. Yani eksi bir noktasında fonksiyon sürekli midir? üç noktasında fonksiyon sürekli midir? Bunun cevabını arıyoruz.
Fonksiyonun sağ limiti ikiye gidiyor. Görüntüsü de ikiye gidiyor. Burada eksi bir noktasını incelemiş. Eksi birin sağ tarafından bakmış. Sol tarafında çünkü fonksiyon yok. Eksi birin sağ görüntüsü ile eksi birin kendi görüntüsü aynı olduğu için az önce izah etmeye çalıştığımız buydu. Dolayısıyla eksi bir apsisi noktasında sağdan süreklidir denir. Peki sağdan süreklilik sürekli olduğunu gösterir mi? F fonksiyonu sürekli olduğu en geniş aralığı eksi bir dahil etmiş mi arkadaşlar? Evet. Dolayısıyla sağdan süreklidir ifadesi o noktada süreklidir ifadesini doğuruyor. Dolayısıyla arkadaşlar eksi bir noktasında fonksiyonu sürekli olarak almış. Peki üç noktası için nasıl incelemiş? üçün soldaki limitinin üç olduğunu fakat görüntünün üç olmadığını, bir olduğunu söylemiş. İşte incelemiş. Sol limit bakılmış üç. Görüntü bakılmış bir. Ne demiş arkadaşlar? üç apsisi noktasında soldan sürekli değildir. Neden sürekli değildir? Limiti var ama görüntü limite eşit değil. üç tane özellik yazmıştık. Ne demiştik arkadaşlar? x sıfır noktasının sağ görüntüsü yani sağ limit eşittir x sıfır noktasının sol limiti, o da eşit olmalı fx sıfırın görüntüsüne. Bu ne anlatıyor arkadaşlar? Eğer sağdan bakabiliyorsanız limit değeri o değer görüntüyle aynı olmalı. Olursa sürekli diyebilirsiniz. Soldan bakamıyorsanız bunu dikkate almayın demek istiyor. Peki diğerinde ne diyor? İşte sol limite bakabiliyorsunuz. Onun görüntü değeri eğer sol limite eşitse o zaman soldan süreklidir denir ve sürekliliğin içerisine alınır. Bu durumda birin eksi birin görüntüsüyle sağ limit aynı olduğu için eksi birde süreklilik vardır. üç noktasında ise görüntü ile sol limit birbirine eşit olmadığından dolayı limit yoktur. Dolayısıyla eksi bir dahil alınır, üç hariç alınır. Kaç tane noktada süreklidir derse eksi bir, sıfır, bir, iki noktalar alınacak tam sayı olarak dört tane tam sayı değerinde fonksiyon süreklidir cevabı verilecek. Bu Milli Eğitim kitabı arkadaşlar. Milli Eğitim kitabını mecbur herkes doğru olarak kabul edecektir. Böylece bir tane çelişkiyi ya da herkesin tartıştığı bir konuyu da ortadan kaldırmış olalım. Verilen ifadede fx fonksiyonu aşağıdaki verilen x değerlerinin hangisinde süreklidir? Süreklilik tanımı neydi arkadaşlar? Hem limitinin olması hem de görüntünün o limit değerine eşit olması gerekir. O zaman önce görüntüleri inceleyelim. Yani E'nin görüntüsü var mı? Pi bölü ikinin görüntüsü var mı? sıfırın görüntüsü var mı? D şıkkında pi bölü dört diyor, görüntüsü var mı? E şıkkında pi diyor, görüntüsü var mı? Bunları yazdığımızda arkadaşlar öncelikle görüntülerin olup olmadığını bir inceleyelim.
E yazdım. Ln e nedir? birdir. bir eksi bir nedir? sıfırdır. Sayı bölü sıfır nedir arkadaşlar? Tanımsızdır. Dolayısıyla görüntü yok. Görüntü yoksa f x sıfırın sağ limiti, f x sıfırın sol limiti ve görüntü birbirine eşit olmalı ki süreklilik olsun. E bu yoksa eşit olmadığı belli. Yani olmayan şeyi diğerleriyle nasıl eşitleyeceksiniz? Dolayısıyla fonksiyonun görüntüsü yoksa A şıkkı olamaz. Pi bölü iki doksan. Peki doksanı yazdık arkadaşlar. Kosinüs doksan. Nedir arkadaşlar kosinüs doksan? Sıfırdır. Peki logaritmanın içerisi sıfır olur mu? Hayır. Dolayısıyla logaritma tanımına göre alttaki taban pozitif olacak. Birden farklı olacak. Yukarıdaki ifade pozitif olacak. E sıfır oldu. Dolayısıyla yazamayız. Görüntü yok. sıfır yazdık. Kosinüs sıfırın değeri birdir. Tamam. Ln sıfır nedir? Logaritmanın içerisine sıfır yazdınız. Burada da görüntü yok. Pi bölü dört kırk beş. kırk beşin kosinüste bir sıkıntısı yok. Ln'de de pozitif bir sayının sıkıntısı yok. Bunun görüntüsü var arkadaşlar. Nedir? İşte kırk beş yazarsanız bir artı logaritma iki tabanında kosinüs kırk beş kök iki bölü ikidir. Bölü bir eksi ln kırk beş ln pi bölü dört. Tanımsızlık gibi ifade yok. Bu neredeydi? Aşağıdaydı. Aşağının değeri. Çünkü sıfırda tanımsızdı. Peki devam edelim. Pi yazabilir miyiz? Pi nedir arkadaşlar? yüz seksen derece. Kosinüs yüz seksen nedir? Eksi birdir. Peki logaritmanın içerisine eksi bir yazılır mı? Bunun da görüntüsü yok. Görüntüsü olan sadece ve sadece pi bölü dört var. Dolayısıyla sağ sol limitleri bile incelemeye gerek yok. Görüntüsü olduğu için bu noktada fonksiyon süreklidir ifadesi kullanılır. Tanımlı olduğu aralıkta verilen fonksiyonun sürekli olduğu bölgede kaç tane x tam sayı değeri vardır? Arkadaşlar kökün içerisinde sayılar sıfır veya pozitif olabilirler. Çift dereceli kökün içerisinde. Aynı zamanda x eksi bir logaritmanın içerisi sıfırdan büyük olmalı. Dolayısıyla x birden büyük olmalı. Peki yapalım. üç eksi logaritma iki tabanında x eksi birin sıfırdan büyük olması ne anlama gelir? Logaritma iki tabanında x eksi birin üçten küçük olması anlamına gelir. iki üzeri üç alırsak x eksi bir. X eksi bir iki üzeri üçe göre küçüktür. Aynı zamanda x eksi bir pozitif olmak zorundaydı. Sıfırdan da büyüktü. Dolayısıyla x'ler hangi aralıkta değerler alır? Burası sekiz, burası sıfır. Eksi birden kurtulursak artı bir olarak atarız. X'in bir ile dokuz arasında değerler alması gerekir. Peki içerisi sıfır olabilir miydi? Elbette olabilirdi. O zaman eşitlik olmalıydı. Eşitliği yazıyorum arkadaşlar. iki üzeri üç, sekiz tarafına eşitlik yazdık. Logaritmanın içerisi sıfır olabilir miydi? Hayır. Diğer tarafa eşitliği yazmıyoruz. Dolayısıyla bir açık aralık, bir açık aralık, dokuz da kapalı aralık olmak üzere bu aradaki tüm tam sayılar için e, sürekli olduğunu söyleyebiliriz. biri almıyorum. ikiden başlıyorum. üç, dört, beş diye dokuza kadar. Kaç tane tam sayı değeri aldım arkadaşlar? sekiz tane aldım. Dolayısıyla sekiz tane tam sayı değeri için sürekliliği söz konusudur. Yukarıda verilen ifadelerden diyor arkadaşlar, hangileri tüm gerçel sayılar kümesinde süreklidir? Arkadaşlar kökün içerisinde negatif yapan değer var mı? Mesela x yerine üç yazabilir misiniz? Yazamazsınız. Dolayısıyla üç noktasında fonksiyon sürekli değildir. Dolayısıyla bir elenmiş oldu. Kökün içerisi negatif yapılıyor. Logaritmanın içerisinde sıfır veya sıfırdan küçük yapabiliyor musunuz? Hayır. Neden? X kare pozitiftir. dört eklerseniz pozitiftir. O zaman ne yazarsanız yazın ln tanımlıdır. Dolayısıyla iki her noktada süreklidir. H fonksiyonunda tanjant iki x yazıyor. Arkadaşlar tanjantın grafiğini hatırlayalım. Tanjantın grafiği sıfır iken sıfır, sonra pi bölü ikide artı sonsuza gidiyordu. Eksi pi bölü ikide de eksi sonsuza gidiyordu. Yani pi bölü ikide bunun görüntüsü var mıydı? Yoktu. Pi bölü ikide tanımsızdı. Peki iki x'i pi bölü iki yaparsanız, yani x yerine pi bölü dört yazarsanız tanjant iki x ne olacaktır? Tanjant doksandan dolayı tanımsız olacaktır. Peki işte tanımsız yaptığı bir değer varsa o noktada görüntü yoktur. Görüntü yoksa zaten süreklilikten bahsedilemezdi. Her noktada süreklidir diyemeyiz. Yalnız iki doğru cevaptır arkadaşlar. Şekildeki fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Aşağıdaki fonksiyonlardan hangisi x eşittir eksi üç noktasında süreksizdir? Arkadaşlar eksi üç yazdığımızda görüntü nedir? ikidir. Dolayısıyla f eksi üçün görüntüsü iki ise bakın aşağıyı iki yapmış, sıkıntı yok. Eksi üç yazdığınızda iki artı üç beş yapmış, sıkıntı yok. iki eksi iki sıfır yapmış. Evet, bu fonksiyon o noktada görüntüsü yani olmadığı için zaten tanımsızdır. Fonksiyonun eksi üç noktasında tanımsız olması, yani görüntünün olmaması zaten sürekli olmadığının işaretidir C noktasında. iki eksi üç eksi birdir. Burada da sıkıntı yok. Yazdığımızda iki artı dört bu da tanımlıdır. Dolayısıyla sadece C şıkkında paydayı sıfır yaptığı için bakın eksi üç yazdığınızda eksi üç eksi üç değil arkadaşlar. Yani eksi üç artı üç değil. Eksi üç yazdığınızda f eksi üç yani görüntü. Görüntü artı ikidir. Bunu almanız gerekir f eksi üç yerine. Bir fx fonksiyonu her x reel sayısı için sürekli ise f'in içerisine ne yazarsanız yazın sürekli olduğunu söylüyor. Mesela beş yazdınız sürekli, yedi yaz, eksi beş yazdınız sürekli. Bu ne demektir arkadaşlar? Bunu beş yapan değer yedi yazmanız gerekiyorsa orada da süreklidir.
Ne yazarsanız yazın, içerisindeki her bir değer için sürekli olduğuna göre, yani bunu yeni bir g fonksiyonu düşünün. G yediyi buluyorsunuz. O f eksi beş. F eksi beş de sürekli ise bir fazlası da zaten süreklidir. Ya da eksi iki ne demek arkadaşlar? Bir fonksiyonun iki birim e, sağa kayması demek. Artı bir ne demek? Bir birim yukarı. Eğer bir fonksiyonu alır iki birim sağa kaydırır, bir, bir, bir birim yukarıya çıkarsanız, çıkarırsanız bu fonksiyonu koparmış olmazsınız. Dolayısıyla sürekliliği devam eder. Mutlak değer ne demek? Bir fonksiyonun e, negatif tarafta kalmış ifadelerinin pozitif tarafa taşınmasıdır. Yani bir fonksiyon fx fonksiyonunun negatif tarafını pozitif tarafa çıkarırsanız fonksiyonu koparmış olmazsınız. Yine süreklilik devam ediyor demektir. Ee, her zaman tanımlı çünkü. Eksiyle çarparsanız ne demektir arkadaşlar? Pozitif taraftaki görüntüleri negatif tarafa taşımış olursunuz. Negatif taraftaki görüntüleri de pozitif tarafa taşımış olursunuz. Böylece fonksiyonun eksiyle çarpılmış hali budur. Dolayısıyla yani bir anlamda y eksenine göre simetrini aldınız. Bunu iki eklediğinizde de iki birim yukarı kaydırmış olursunuz. Kopmayan yani sürekli olan bir fonksiyon eksi ile x çarpılmış da sürekliliği devam etmektedir. Dolayısıyla üçünde de daima süreklidir diyebiliriz. Mesela bir bölü fx şeklinde bir ifade olsaydı arkadaşlar, artı üç olsaydı. E, fx'in sıfır olduğu yerler yok mu? Var. O zaman burada fonksiyon tanımsızdır. Yani fx'in sıfır olması mümkün mü? Evet. Eksi beş verdiğinizde sıfır. Mesela burada sıfır olduğu yerler var. Dolayısıyla bir bölü sıfır tanımsızdır. Böyle bir ifadeye süreklidir diyemezdik. Hani hepsinde sürekli dediğimiz için aklınıza bir şey gelmesin. Sürekli ise her zaman süreklidir ifadesi kullanamayız. Ya da kökün içerisine fx'i alsaydı, fx'in negatif çıktığı görüntüler olamaz mı? Aşağıda görüntüler olmaz mı? Olur. Peki oralarda fonksiyon tanımlı mıdır? Kökün içerisine eksi yaptınız. Dolayısıyla süreklidir diyemezsiniz. Aynı şey logaritmada da geçerli. Logaritma fx yazmış, yazmış olsaydı negatif değerleri nasıl yazacaktınız? Yazamayacaktınız. Dolayısıyla fonksiyon süreksiz olacaktı. Yukarıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre f eksi x verilen fonksiyonların hangileri tüm gerçel sayılar kümesinde süreklidir? Arkadaşlar eksi ile çarparsanız pozitif taraftaki görüntüyü negatif tarafa çizersiniz. Yani çizeceğiniz ifade şudur. Eksi ikiye ineceksiniz. Eksi ikiden dörde çıkacaksınız. Bu taraftaki görüntüyü de diğer tarafa çizmeniz istenecek. Şudur. Peki ne oldu? Yine e, burada iki noktasında eğer görüntü yoksa eksi iki noktasında da görüntü yok demektir. Dolayısıyla arkadaşlar eksi ile çarpmanız e, fonksiyonu her noktada sürekli yapmaz. Buradaki görüntü ne olacak mesela? Bu taraf e, diğer tarafta devam edecek. Kopmuş. Nerede kopmuş?
Eksi şu bölgeye taşınacak. Dolayısıyla eksi dörtte de e, ne olmayacak? Sürekli olmayacak. Eksi ikide ve eksi dörtte sürekli olmayacak. Ya da şöyle düşünürsünüz en basit anlamda. Gx fonksiyonu yeni bir fonksiyon f eksi dört. Peki f eksi x. Ee, biz nerede fonksiyonun iki noktasında sürekli olduğunu biliyoruz. Peki g'de eksi ikiyi inceleyelim. F'de eksi x'in içine eksi iki yazınca ne olacak? F iki karşınıza çıkacak. Peki iki de sürekli mi de g eksi iki de sürekli olsun? Hayır. İkinci inceleyelim arkadaşlar. Birinci de olmadığını anladık. İkinci inceleyelim. Fonksiyonu iki birim sola kaydırıp bir birim yukarıya çıkarırsanız. iki birim sola kaydırdığınızda ne olacak? Bu görüntüler birbirine kavuşacak mı? Hayır. Dolayısıyla burada da fonksiyon sürekli değildir. iki birim yukarı, iki birim sola kaydır, bir birim yukarı çıkar. Gene iki birim sola kayarsa ikide değil de sıfırda tanımsız olmaya başlar. dörtte değil de ikide tanımsız olmaya başlar. O zaman da fonksiyon iki sıfıra indi, dört de ikiye indi. sıfır ve iki noktalarında yine süreksizliği devam eder. Peki mutlak değer alırsanız ne olur? Mutlak değer ne yapardı arkadaşlar? Fonksiyonun negatif tarafını pozitif tarafa çevirirdi. Yani bunun simetriğini alırdık. Bunun da simetriğini pozitif tarafa getirdiğimizde o zaman fonksiyonumuzun grafiği şu olur. Bakın yeni grafik, mutlak değerden bahsediyorum. Mutlak değer artık onu nereye getirmiş oldu? Tanımsız olduğu yerlerden kurtarmış oldu. Tabi bu eksi iki, bu artı iki olduğu için bu eksi üç olsaydı mutlak değer bunu artı üçten devam ettirirdi. Yine tanımsızlık vardı. Yani pardon, süreksizlik vardı. Ama şimdi aynı noktadan devam ettirdiği için fonksiyon süreklidir. Demek ki yalnız üç doğru cevaptır. Ne soruyor arkadaşlar? F'nin içerisine h yazın. F fonksiyonu eşittir kök içerisinde x'miş. İçerisine h yazın dedi. H kim? Ln x eksi bir. Bu durumda arkadaşlar tanımlı olduğu aralığı inceleyelim. Ee, öncelikle x eksi bir logaritmanın içerisinde olduğu için sıfırdan büyük olması gerektiğini biliyoruz. iki. Kökün içerisindeki sayılar sıfır veya sıfırdan büyük olmalıydı. Ln x eksi birler büyük eşit sıfır olmalı. Büyük eşit sıfır olmalı. Bu durumda e alırsak e üzeri sıfırdan büyük olmalı. X eksi birler büyük eşit e olmalı. X'ler büyük eşit e artı bir olmalı. Aynı zamanda x'ler kimden büyüktü? birden büyüktü. Zaten bir artı e'den büyük olan x'ler birden büyüktür. Dolayısıyla bir artı e'den büyük demek bir artı e ile sonsuz aralığında demektir.
Şurada bir düzeltme yapalım arkadaşlar. Ne dedik? Ee, sıfırdan büyük olmalı. sıfır e'nin üzerine geldiğinde ortaya x eksi bir çıkar. sıfır e'nin üzerine gelecek. Dolayısıyla e üzeri sıfır bir olacak. bir artı bir de iki olacak. Dolayısıyla iki dahil sonsuza kadar aralığında fonksiyon süreklidir diyebilirsiniz. F fonksiyonu tanımlanmış arkadaşlar. Fx sürekli bir fonksiyon olduğuna göre bütün reel sayılarda sürekli olabilmesi için aşağının sıfır olmaması lazım. Aşağının sıfır olmaması demek kökünün bulunmaması gerekir. Kökünün bulunmaması ne demektir arkadaşlar? İkinci derece denklemin kökünün bulunmaması delta'nın negatif olması demektir. B kare eksi ikinin karesi eksi dört tane A C negatif olmalı demiştik. dört küçüktür dört n olmalı. N büyüktür bir. N birden büyük değerler aldığında, yani birden sonsuza kadar her bir değeri aldığında aşağının tanımsız yapan sıfır değeri bulunamaz. Kökleri bulunamaz. Dolayısıyla D şıkkı doğrudur. Evet, fonksiyonun sürekli olduğu en geniş aralığı soruyor arkadaşlar. Payda sıfır olamaz. Kökün içerisi negatif olamaz. Bunu çözeceğiz. X artı bir sıfır olamaz. Dolayısıyla x yerine eksi bir yazılamaz. Mesela burada eksi bir var. Atabilirsiniz. Devam edelim arkadaşlar. X eksi bir bölü x artı bir eksi iki negatif olamaz. sıfır veya sıfırdan büyük olacak. Payda eşitleyelim. X eksi bir eksi iki x eksi iki bölü x artı bir büyük eşit sıfır olmalı. Düzenleyelim. Eksi x eksi üç bölü x artı bir sıfır ya da sıfırdan büyük. Köklerini bulup tablosunu yapalım arkadaşlar. Yukarıyı sıfır yapan eksi üçtür. Aşağıyı sıfır yapan eksi birdir. Bu değerleri yazalım. Eksi üç ve eksi biri bulduk. Eksi üç, eksi biri bulduk. İşaret eksi, eksi ile başladım. Artı eksi değerler verdim. Eşitsizlikleri bilmeyenler on birinci sınıftan inceleyebilirler arkadaşlar. Peki ne istiyorduk? Biz sıfır veya sıfırdan büyük yapan değerleri istiyorduk. Pozitif olan bölgeyi istiyoruz. Eksi bir ile eksi üç aralığı. Neyi alamazdık? Eksi biri alamazdık. Dolayısıyla eksi bire boş bırakacağım. Eksi üçe kadar olan kısmı alacağım. Yani eksi bir hariç eksi üç dahil aralığı almış olduk. Evet, süreklilik de bu arkadaşlar. Yeniden özetliyorum. Fonksiyonun sıfır noktasında, x sıfır noktasındaki sağ limitine baktınız. X sıfır noktasındaki varsa sol limitine baktınız. İki limit değeri birbirine eşit. Bu limitli olmasını gerektirir. Aynı zamanda fonksiyonun görüntüsünün de olup o limit değerine eşit olması gerekir ki x sıfır noktasında süreklidir densin. Görüyorsunuz birçok soruda öncelikle fonksiyonun görüntüsüne baktırdı bize. Görüntüsü yoksa zaten süreklilikten bahsedemeyiz.
Evet arkadaşlar, bugünkü dersi de burada noktalıyorum. Hepinize <clears throat> bir sonraki derse kadar sağlıklı günler diliyorum. Maskenizi ve mesafenizi unutmayın arkadaşlar.